Yine Memduh Başkan'la devam edelim.
Develi'ye gidelim. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin Develi'de bir çalışması var.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı
Memduh Büyükkılıç.
KASKİ Genel Müdürlüğü tarafından
Develi ilçesine 5 milyon 800 bin
TL yatırım bedeli ile
içme suyu terfi hattı imalatı gerçekleştireceğini kaydetti.
Güçlü yatırımlarla Kayseri'nin daha da sağlam altyapıya kavuşması için yatırım seferberliğini sürdürerek büyük bir gelişim ve dönüşüm gerçekleştiren KASKİ Genel Müdürlüğü, kent merkezi ve bütün ilçelerde aynı kararlılıkla çalışmalarını sürdürüyor. Planlı bir şekilde içme suyu, yağmur suyu, atık su ve diğer faaliyetlerini sürdürerek ihtiyaca uygun altyapı projelerini Kayseri'ye kazandıran KASKİ Genel Müdürlüğü, bu kapsamda Develi ilçesinde 5 milyon 800 bin lira maliyetiyle 6100 metre içme suyu terfi hattı imalatına başladı. KASKİ ekiplerinin büyük bir titizlikle yürüttükleri ve son teknoloji malzemeler kullanılarak gerçekleştirilen imalat çalışmaları devam ediyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Kayseri'nin altyapıda sorunsuz ve modern bir yapıya kavuşturulması, vatandaşlara başta temiz ve erişilebilir içme suyu temin olmak üzere tüm altyapı faaliyetlerinin titizlikle yürütüldüğünü kaydetti. KASKİ'nin kent genelinde daha güçlü altyapı hizmeti için tüm imkanları seferber ettiği belirtildi.